On çılgınların öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar Roblox oynayacağız. Roblox'ta ne oynayacağız? Tahmin edin bakayım. İpucu falan yok. Belki ileride olur, ne bileyim ben. Tahmin ettiniz mi? Tahmininiz... Ee, dur lan. Last to Live diyenler doğru bilmedi. Cevabımız Piggy'ydi. Evet. Ye- yeni bir oyun keşfetmedim. Bu oyun eski bir oyun. Ya tabi bayağı bir sezonları falan var bunun. Ya sezon dörde kadar gitmiş adamlar. Book iki falan var böyle, kitap iki. Böyle e, şeyleri var oyun. Ne bilmiyorum. Oyunun böyle chapter'ları var. E, on iki chapter var birinci kitapta. İkinci kitapta kitapta on iki chapter var. Ne kadar açıklayıcı. Açıklayıcı diyorum. Ne bilmiyorum. Ne kadar mantıklı. Şimdi oyunumuza giriyoruz. Oyunu güncelleme, sakın güncelleme oyunu, direkt gir oyuna. Ben az önce birkaç kez oynamıştım. Gün, güncellememişti. Oğlum beni hıçkırık tuttu ya. Lan oyunun hayır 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 hayır. Oyunun müzikleri var, kapat. Oh, tamam. Tamam tamam. Oyunun müzik müzikleri var. Doğru. Ben bunu unutmuştum. Oyna diyoruz. Oyna dedikten sonra bizi bir evde karşılıyor. Aa, az önce adamlar herhalde başlamış bunu. Bunu oynamaya. Ben daha yeni giriyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum şu anda abi. Oğlum. Onlar zaten yapılmış. Bir plank falan var mı ya? Ha, beni hıçkırık tuttu ya. Çıldırıyorum burada şu anda. Hık hık diye hıçkırıyorum. Lan ne yapıyorsun sen orada? Ha, oyunda bir bug var. Oraya girmiş ya. Bot mu lan bu Piggy? Ananı. Yeah. Hı, hadi. İşte bu. Tamamdır. Evet, böyle bir bug var bu arada. Buraya normalde giremiyorsunuz. Oyunda öyle bir bug var. İşte o şekilde oraya giriliyor. Mantıklı. Çekiç falan bulamadınız mı oğlum? Normalde ben bunu hikayeli yapmayı düşünüyordum ama ya botla oynayınca yerimiz önceden biliyor. Yani kendime tam bir, yani benimle doğru düzgün oynayabilecek bir arkadaş bulduğum anda zaten hikayeli çekerim. O player olur zaten. O player, player olan Piggy olur. Bu onun yeşili niye aldın? Açmışlar zaten kapıyı.
Maviyle açılacak bir yer vardı sanki. Vardı, evet doğru. Çok mantıklı. Ama yerini hatırlamıyorum. Öyle bir yer vardı ama ben yerini hatırlamıyorum. Şu an beynimden çıkmış. Oğlum burada turuncu anahtar verdim. Siz niye burayı açmadınız? Heh, şuradan aşağı inelim ya. Bu ne lan? Bu Green Gear var ya, bunu. Aa! Kız gibi bağırma. Abi kız gibi çığlık attım ya. Ya abi. Ben de anlamadım. Niye öyle oldu? Kaç. Abi önüme bir anda çıktı. Kız gibi çığlık attım. Abi. Dur. Çıldıracağım ya. Şunu al. Gel lan buraya. Alamıyorum. Yar- yardım edin. Ben bunu alamıyorum. Niye alamıyorum? Heh. Aldım. Piggy neredesin lan? Oraya bir daha ineceğim. Bir daha Piggy gelecek. Bu sefer erkek gibi çığlık atacağım. Ne? Kodu falan girdiniz inşallah. Piggy neredesin ya? Lan? Yanlışlıkla YouTube'u açmışım arkadan. Kapat şunu. Ne oluyor oğlum? Videonun dördüncü dakikası. Daha videonun dördüncü dakikasındayız. Manyak manyak şeyler yaşıyoruz ya. Dördüncü dakikasında kız gibi çığlık attım. Ya. Atamaz mıyım ya? Korktum. Bunu nereye takıyorduk lan? Ha aşağıda. Ha aşağıda bir yer var, doğru. Aşağı, bunu aşağıda bir yere takıyor. Sen ne var? Ne var lan göster. Sende, sende bir şey yok. Evet, niye almadın? Lan elinde çekiç varmış. Çek, çekiç diyorum. İngiliz anahtarı, evet. Onu şurayı açmadınız mı ya? Çekiç, çekici olanlar yok mu? O nasıl bir çıkırt lan? Çekici olanlar yok mu oğlum? Aa, burada çekiç varmış. Ben niye hıçkırıyorum, yeter artık. Gel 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 çabuk çabuk. Lan hemen oraya çıkma gerizekalı, şuraya gel. Gel şuraya çabuk. Şimdi orayı da kırsana. Ya bu kız tam bir salak. Aa. Oğlum ya. Oynamayı bilmiyor. Ver şu çekici, sen daha oynamayı bilmiyorsun. Gel lan buraya. Lan geliyor. Piggy'nin kafası oraya sıkıştı.
Ne oldu? Gelemiyor mu lan? Neredesin oğlum? Abi sabahtan beri çıkıyorum ya. Bir çözemedim. Ya oğlum şu çekiçle bir yeri kırsalar. Benim bildiğim bir yer var. Orayı kırsalar abi çok güzel olacak. Bir de kapının bir yarısını kırmadı ya, o çok sinirim bozdu. O çekiç nerede? Kim bilir nerede? O çekiç artık kayboldu ve ben o kız yüzünden kaybedeceğim. Ben kaybetmeye alışık değilim. Çünkü ben hiçbir zaman kaybetmedim. Çünkü ben proyum. Ne oldu lan? Hadi bakayım. Hep aynı yerden kaçacağımı mı sandın? Abişim. Ne zıplıyorsun lan? Şaşırdın mı? Lan geliyor. Gelme. Gelmiyor mu lan? Aa! O neydi oğlum? Ben bağırdım, elimi çıkardım. Şuraları kapat. Wii. Ehe ben buraya oturdum. Hayatımdan çok memnun. Hayatımdan çok memnun değilim. Çünkü bir tane salak çekici aldı ve ben takip etmedi. Beni bir takip etse zaten kazanacaktık ama. Oyun bilgisi yok işte yani. Kötü olan o. Ve ben onun yüzünden kaybedeceğim burada. Kaybedeceğiz burada ya. Bir çözemedi. O çekiç nerede o çekiç? O çekiçle o kızın kafasına yumruk atacağım. Hayır, hayır. Kapı kapalı. Hepsi o kız yüzünden. Yani. Hepsi onun yüzünden. Ya kardeşim sen mal mısın? Önce, önce bir etrafı gez yani. Başka bir yer vardır belki. Bir de oğlum orayı da kır, kırmadı. Yarımda bıraktı. İşte oyun bilgisi yok arkadaşlar. Ne bekliyor? Ben de bir şey beklemiyorum vallahi. sekizinci dakikada oyunu kaybettik. Boşuna oynadık. Oğlum bir şey diyeceğim. Bunların adı hayır kill please oluyor lan. Ni- niye? Ne oldu bunların adlarına? Bir de oyunu Türkçe'ye çeviriyorlar ama Türkçe'ye çevirmeleri biraz bozdu sanki oyunu. Karnaval seçildi. Karnaval benim uzmanlık alanımdır karşı. Oğlum oyuncu ve botu seçiyorlar. Biz zaten normal bir oyuncudan kaçamıyoruz. Botu, ha, bot olur bak. O sıkıntı değil. O çok sıkıntı değil ama yerimizi bot önceden biliyor.
Ana. Hazır olsanız iyi olur Bay P. Vay. Senin için geliyorum. Gelme. Ne? Oyunu Türkçe çevirmişler bu arada. Çok iyi. Hadi gidelim. Buralarda bir yerde olmalı. Şu an mister P'yi arıyoruz. Yani Bay P. Ne? Oğlum al. Onu al lan. Ya da alma, ben alacağım. Şurada bir yerde olması lazım. Şurası mı? Yok lan, burası değil. Şöyle ikili bir kapı vardı. Neresi orası ya? Ha şurası. Mavili yer. Piggy rahat bırakırsa tabii açacağım ben de oraya. Ha. Burada. Bu, burada olması lazım. Evet. Açıl lan. Çekiç, bunu alacağız. Şu an şuradaki oyuncağa, oyuncağın kafasına vuracağız. Vur bakayım. Vur lan. Tamamdır. Çekiç geliyor buradan. Çekiçle ilk önce şuradaki bir kapı, kapıları kıralım. Orayı açmışlar, güzel. Çekiçle önce bir kapıları kıralım. Oradaki. Şurada plank olan var mı lan? Nasıl? Ben şu kapılara gitmem gerekiyor da ben sanırım biraz uzun yol tercih ettim. Ama olsun. Lan oğlum Piggy'yi niye buraya getiriyorsun? Yolum daha çok uzadı şu anda. Çok sinirlendim. Oyunu ka- kaybedeceğiz benim bu kızın bu oyunu uzatması yüzünden. Şurayı açamadınız mı hala ya? Neyse ben şurayı kırayım. Kır buraya. Tamam. Tabii iş bu kadar değil. Biliyorsunuz siz de. Açtım mı lan? Heh, tamir etmiş, güzel. Orayı da tamir et oğlum. Neyini bekliyorum? Ha, orayı açmışlar, güzel. Amaç oraya. Çabuk. Hadi hadi tamir et lan. Tamir etsin orayı. Heh. Silah gel buraya. Ben niye alamıyorum? Heh. Ben alacağım. Bu su silahı benim. Nereye şey yapıyorduk bunu? Bunu bir yere koyup su silahıyla bir oyuncuya vurmamız lazım hedefi. O şekilde sanırım bir key code alıyorduk oradan. Evet, key code orada. Şimdi bunu alacağım. Key code'umu ver bana. Anahtar kod çok güzel arkadaşlar. sıfır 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 sıfır. Şimdi anahtar kodu gireceğim. Ve yazacağım ki sıfır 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 sıfır. Niye bu kadar yavaş söyledim? Sıfırlarımı saymaya çalışıyorum.
Bende de zeka var. Doğru söyledim mi diye. Ne yapayım? La buraya getirme Piggy'yi. Ha, o taraflara götür. Dur dur, anahtar kodu girmedik. Hadi gidelim. Ehe, kazandık. Bay P, ben burada... Kimsin sen? Siz demen gerekiyordu çünkü onlar iki kişi. Ee, Zizi enfekte oldular mı? Pony, the infected, e, infected o, Pony. O infected olsa konuşamaz. Buraya çevirmemişler. Doğru, bunu biliyordum. Ben Zizi ve this is my friend Pony. Bu benim arkadaşım Pony. Orayı da çevirmemişler. Ben Ozan Güngör. What are you doing here? Burada ne yapıyorsunuz? Oğlum çevirin artık bir yerde ya. Hayatta kalanları aramaya geldik. Güvenli bir yerimiz var. Ne? Oh, look, they are good friend too. Burayı çeviremedim. Bu arkadaş değil, onlardan biri. Merak etme, ben hallederim. Vur onun kafasına. Ne oldu lan? Teşekkürler. Bu yakındı. Hadi bring you back. Oğlum başını çevirmişler. Diğerlerini niye çevirmemişler? Hadi geri gidelim. Burası tehlikeli. Yani. Oğlum bitiremediniz mi lan oyunu hala? Dur ghost olayım. Bitirin şu oyunu oğlum. Kapıyı açtık. Ne, ne geziyorsunuz ya? Oğlum kapıyı açtım. Gezmeyin şuralarda. Aa, sen de mi hayaletsin? Ne haber? Sen de mi kaçtın ha? Ya ama böyle bir şey olabilir mi? Kapının önünde bekliyor. Beklemiyormuş. Özür dilerim. Lan öldürme onu. Hayır. Kafasına vurdum. Bu ne lan, nereye tır tırmanıyor? Olan boşluğa tırmanıyor. Buraya mı? Ne? Küfür etmedim. Kesinlikle böyle bir şey olmaz. Biri kaçamaz. Aga be. Hah, bilmiyorum ya. Hmm. Su içeceğim abi, iki saattir çıkıyorum ya. Su sağlıktır. Haydi iki litre su içeyim. Evet, buradan da bir kapı, kapı, kapı sumatımız ve kapı sumatı. Oğlum ya hep e, evi seçiyorlar. Bu ne? Hı. Burayı seçin la. Oğlum evi seçiyorlar. Hayır, siz noob musunuz? E, iyi be. Evin neden ismi House o şeyin adı da. Neden şey? Hayır, kill please yazıyor.
Lan oğlum oyuncuyu seçin. Tek ya da haini seçmeyin. Aramızda bir hain olmasın. Olmuyor sonra. Botu iyi. Botu seçelim de. Böyle tren istasyonunu seçtik değil mi? Yoksa house muydu o? Evmiş. Burası George ve Piggy'nin en son görüldüğü yer. Aynen öyle. Burada bir ses çıkıyor. Bu ses de neydi? Sede neydi? Ses diyordu da ben. Ondan sonra Piggy bizim kafamıza bir tane sopayla vuruyor. Oh hayır, buradan çıkmam lazım. Oyunu Türkçe'ye çevirmeye çalışmışlar ama sanırım birazcık bozmuşlar. Ama birazcık bak şu kadar. Azıcık yani. Çok bozmuş. Azıcık, bayağı çok. Bu ne? Ama bu mor şu an işimize yaramaz ki. Eh. Onun başka bir yeri var. Piggy uyandın mı lan? Şşt. Uyandıracağım seni. Uyandı. Uyandıracağım seni, seni dedim, uyandı lan. Hayır, ben uyanmanı istemedim. Özür dilerim. Senin neyin var? Hiçbir şeyin yok mu gerçekten? <laughs> Yere düştü. Lan o bayıldı. Lan bu da öldü. Lan ne oluyor? Lan o da öldü. What? Ne oluyor oğlum? Herkes yavaş takır takır. Ya sen de mi öldün? Gerçekten mi ya? Lan Piggy ne yapıyorsun orada? Damız. Hadi bakayım. Ha şimdi sen de olursun. Ne? Hoppa. Burada bir şey var mı? Bir şey var mı? Varmış. Ama abi dilim birbirine dola. Dilim ve ağzım, bütün organlarım birbirine girdi şu anda. Abi ben bu turuncuyla bir yere açacaktım. Nereye açacaktım? Zaten bir yere açmam gerekiyor, doğru. Çok mantıklı. Peki ne ara dönüyorsun ya? Bot be. Biliyorum. Oğlum başka oyuncu yok mu? Sen niye bana geliyorsun sürekli? Burayı aç. Hadi. Bu oyunu lütfen kız gibi çığlık atmadan bitiririm. Ben bu oyunu kız gibi çığlık atmadan bitiririm. Bitiremem. Bitiremem kesinlikle çünkü burada bir şey yok. Neden oğlum?
Piggy. Oradan geliyorsun biliyorum. Gelme. Sana buradan bir tane şaplığa vururum. Ya en fazla ne olabilir ki gelsin oğlum? Ya bir tane kafana vururum gidersin yani. Gelmiyor da ha. Oğlum gelsene. Takıldı galiba bir yere. Ben oradan çıktığım anda beni kesmezsen. Lan. Neden geldin? Ben seni sevmiyordum. Kimse seni sevmiyor gerçi. Tamam böyle dedikten sonra beni öldürmeye geliyor. Hep aynı şeyi yapıyor zaten. Hmm, gelme. Uy. Lan! What? <laughs> What? Nasıl oldu o? Piggy de atladı. İşte öyle Spider-Man gibi atlamaya çalışırsanız benim gibi olursunuz. Ne? Lan Piggy. La Piggy ne yapıyor? Değişik değişik hareketler yapıyor. Oynayacaksın oyunun lan oyununu. Gerçi bot. Ama olsun. Gelme lan. Aç kapıyı. Aç kapıyı bezirgen başı, bezirgen başı. Sinirlendim ya. Burada bir yeşil anahtar varmış ama ben nasıl görmedim lan onu? Şimdi bu kırmızı anahtarla burayı açacağız. Çabuk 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 olmamız gerekiyor. Maviyi alacağız buradan. Burada bir plank var ama ben onu almayacağım. Niye ben, ben de bilmiyorum. Malım çünkü. E, siz öyle düşünün. Ama Piggy peşimizden giderse işlerimizi rahatlıkla yapabiliriz. Gider misin lütfen tatlı şey? Tatlı şey. Ne? Ve aç. Buraya bir bok yok. Boşuna geldik. Şimdi geri... Piggy ne yapıyorsun lan orada? Öldürme beni bak. Öldürme diyorum da böyle ciddi ciddi öldürmeye geliyor kapının içinden. Lan oğlum arkandaki kapıyı niye açıyorsun? Geçmişiz zaten içinden. Kapalı sanıyor herhalde. Yön bulma, senin ben yön bulma duygunu yapayım. Ne? Kesinlikle küfür yok bizde. O yüzden orayı sansürledim. Kendi sansür yeteneklerimle. Bu tahtayı ne yapacağız? Piggy'nin kafasına vurabilir miyim ben bu tahtayla? Çünkü canım çok istiyor. Lan gelme, tamam tamam. Sanki daha çok hızlandı lan. Kaç. Gelme. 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 Sen oyun oynamak istiyorum. İşte böyle. Mantıklı. Yani. <sighs> Ben böyle oynamayı seviyorum belki. Lan.
Piggy. Ah! Neredesin lan? Piggy. Seni var var ya. Hayır gitti. Ama abi patır patır ölmeyi nasıl becerdiniz ya? Patır patır takır takır öldüler. Ben çıkıyorum ya. Video kaç dakika olmuş ben Piggy ile oyun oynarken? Ben Piggy ile oyun oynarken video yirmi iki dakika olmuş. Bayağı uzun gerçekten. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir gün Piggy çekerim. İnşallah eğlenceli olur. Ya normalde bu ev haritasını bitirecektim ama bitiremedim. Çünkü bir tane kız yüzünden biliyorsunuz. Beni takip etmezsen böyle olur. Neyse bu bu.